Arkadaşlar selamlar, iyi çalışmalar. Bugünkü çözeceğimiz soru Barış Çelenk Yayınları'nın A Y T Matematik denemesinden. Bu, bugünkü soruyu her ne kadar görmeyeceğini bilsem de Eyüp Hocama armağan etmek istiyorum. Kendisi arkadaşlar yani her alanda gerçekten örnek alınabilecek bir insan. Diksiyon olsun, matematik bilgisi olsun, hayata bakış açısı olsun. Gerçekten benim de örnek aldığım bir insan. Ona da buradan selam olsun diyorum. Şimdi soruya bakarsak analitik düzlemde çizilen D bir, D iki ve D üç doğrularının eğimleri sırasıyla M elemanıdır R artı için M, iki M ve üç M olup doğrular altı virgül sıfır noktasında kesişmektedir. Doğruların y eksenini kestiği noktaların orijine uzaklıkları toplamı yirmi dört birim olduğuna göre D iki doğrusunun dördüncü bölge içinde kalan parçasının uzunluğu kaç birimdir demiş. Şimdi arkadaşlar burada eğimleri verdiği için basitçe bir analitik düzlemi çizmemiz gerekiyor. Çünkü y eksenini de kullanacağız. Şimdi şöyle önce bir tamamını çizersek. Ne diyordu? Hepsi altıya sıfır noktasında kesişiyorlar. Ve üç doğrunun eğimi de pozitif olduğu için ne olacak? Hepsi sağa yatık olacak. Ve eğimler gittikçe artacağı için M, iki M, üç M şeklinde gitgide dikleşecekler. Şimdi birinci eğim eğer eğimi M ise ikincinin eğimi iki M ise bu nasıl olacak? Böyle daha dik bir doğru olacak. Üçüncü de şöyle bir, şöyle bir şey olacak. Bunun eğimi de üç M. Şimdi arkadaşlar burada sadece birinci bölgeyle dördüncü bölgeyi kullanacağımız için burayı daha büyük bir şekilde çizersek daha rahat çözeriz soruyu. O yüzden şimdi şurayı siliyorum. Sadece bir ve dördü kullanacak şekilde çizmeye çalışacağım. Şöyle şurası altıya sıfır olsun. Birinci doğrumuz şöyle olsun. İkincisi şöyle olsun. Üçüncü de şöyle olsun. Şimdi bunun eğimi M, bununki iki M, bununki de üç M olacak. Ve hepsi de altıya sıfır noktasında kesişiyor. Şimdi bize y ekseni kestiği noktaların orijine uzaklıkları toplamı yirmi dört diyordu. Birinci M'in orijine uzaklığı ne olsun? A birim olsun. Bununki şuraya B dersek A artı B olacak. Bununki de buraya C dersek A artı B artı C olacak. Yani birincinin uzaklığı A, diğerinin A artı B, diğerinin de A artı B artı C. Yani ne geldi? üç A artı iki B artı C bize bunu yirmi dört vermiş. Bu burada kalsın. Şimdi burada neyi kullanacağız arkadaşlar? Bu doğrunun eğimi neydi? M. Bunu nasıl kullanabiliriz? Eğim ne demek? Karşı bölü komşu demek. Şimdi burası altı birimdi. Buradaki eğimi kullanırsak eğim ne? Tanjant alfa. Bu alfa iç ters açılardan buraya geliyor. Karşı bölü komşu demek. Ne olacak yani? A bölü altı. Bu neye eşit? M'e eşit. Buradan A'yı çekersek ne gelecek? A altı M gelecek. Şimdi bu iki M işini kullanırsak iki M neresiydi burası? Karşı bölü komşu A artı B bölü altı. A artı B bölü altı bu neye eşit? iki M'e eşit. Buradan A artı B ne geliyor?
on iki M geliyor. Bunu da aldık. Sonra üçüncüsü için de aynısını yaparsak ne gelecek? A artı B artı C bölü altı üç M gelecek. Buradan da A artı B artı C ne gelecekti? Bölü altı üç M ise karşıya attık, on sekiz M gelecek. Şimdi arkadaşlar bu A artı B artı C'yi, A'yı ve A artı B'yi toplarsak ne geliyor aslında? üç A artı iki B artı C geliyor. Bu neye eşit aslında? yirmi dörde eşit. Bunların toplamı da neye eşit? on sekiz M artı altı M artı on iki M'ye, yani otuz, otuz altı M'ye eşit. Sonra bunu da otuz altıya bölersek otuz altıya M ne geliyor? dörde böldük. E, altıya böldük. altı, on iki, yirmi dört. altıya böldük altı. dört bölü altı yani iki bölü üç geldi M. M neymiş? iki bölü üçmüş. Şimdi bize nereyi soruyor? Dördüncü bölge içinde kalan parçasının uzunluğu. D iki doğrusu eğimi iki M olan doğru. Buranın dördüncü bölge neresiydi? Burası. Yani bize şu uzunluğu soruyor. Bu karaladığım uzunluğu soruyor. Onun için de ne yapmamız lazım? A ve B'yi bulmamız lazım. Şimdi A neydi? altı M. A eşittir altı M. M de neydi? iki bölü üçten. Bunları yaptık. A ne geldi? dört. B'ye bakarsak A artı B bölü altı eşittir iki M. Şimdi A neydi? dörttü. dört artı B ne oldu? on iki M. on iki çarpı M neydi? iki bölü üç. sekiz. B ne geldi? dört geldi. Şimdi burası da dik olduğu için altı, sekiz ne üçgeni? altı, sekiz, on üçgeni. Buradaki uzunluk ne oldu yani? on birim oldu. Yani cevap C şıkkı.